Merhaba konsolum takipçileri, ben Yiğit. Bugün arkadaşlar sizin için ilginç bir kadro kurdum. Ultimate Team'inin 8. yılına özel hazırladığı kadrodan 89'luk David Villa'yı bulmuştuk. Aha da burada kendisi zayıf ayak 5 yıldız, beceri hareketleri 4 yıldız, 89'luk kart, onu koydum. Daha önceki çıkardıklarımdan da Bent burada ve sol kanatta da Ashley Cole var. Hiçbiriyle oynamadım. Şu an şöyle idaretenlik bir takım kurdum. Ve özellikle Ashley Cole ve David Villa'nın performansını bayağı bir merak ediyorum. Şimdi şu an 7. sezondaki maçlarımdan devam edeceğim. Bakalım nasıl bir kadro, nasıl oyuncular olmuş. Gerçekten 89 rating olmanın hakkını verecek mi? Görelim. Evet, ileri dedik. Bakalım ilk rakibimiz kim olacak? Bu arada bakın kalede de Buffon var. Onu da dikkatinizi çekerim yani. Evet, rakibim geldi. Bakalım David Villa'ya tanışacak ilk şanslı rakip kim? İngiltere kadrosu. Bir de adam bayağı bir training kartlarını basmış. Buffon adamsın. Ashley Cole kaptanlık pazu bandıyla çıktı. Hareketler 10 numara. Lallana. Oo, kaptırdık. Delali. Baskıya baskıya devam. Lallana olmadı. Matic. Eyvah. Ashley Cole. Oha, Buffon. Buffon. Oha. Adam orada aşırttı ve golü yedik. Muhtemelen şut çekseydi o gol olmayacaktı. Güzel gol yedik. Ashley Cole sen ne yaptın ya? Vallahi. Vay arkadaş ya, böyle bir saçmalık yok. Heh, sonunda. Lallana. Ulan öyle bir yere gitti ki adamın kucağına gitti top. Sinirleniyorum. Hadi Ashley Cole top oyna. Lallana. David Villa. Ay, çok kötü vurdu. Lallana bıraksana, top bende zaten. Mallana. Vay arkadaş, faul yok mu? Faul yok mu lan? Lan. Allah Allah. <laughs> Ander Herrera. 4-4-2 de çok kötü be kardeşim ya. Vallahi. Bent. Eyvahlar olsun, paslar rezalet. Rezalet. Lallana. Kim kaçtı? Bent kaçtı. Oha. Bent'i adam uzay boşluğuna yolladı. Bir L2'ye bastı. Bent Çorlu'ya gitti. Çorlu'ya. Ander Herrera.
Ona değil be kardeşim, Mario Gaspar. Allah belanı versin seni. Senin Allah belanı versin. Nasıl vurdun o topu oraya? Ona atmamama rağmen iyi koştu ama arkadan. Helal. Theo Walcott. Bent. Lallana. Bent. Lallana. David Villa orada kendine bir boşluk çıkarmaya çalışıyor. Lallana. Walcott. Bomboş offside. Offside. Güzel pas. Güzel pas. Güzel hücum. İyi çıktık. İlk defa oyunun başından beri iyi çıktık. O Lukaku biçti orada. Attırmayın. Bravo Davies. Bravo Davies. Şimdi bir kontrol olur mu? Theo Walcott çıkın dedi. Arkadaşlarına Callejon. Callejon içeri çekti. İçeri çekti. Kankilerine baktı Callejon. Ulan Callejon. David Villa pas. Callejon hadi oğlum. İkinci yarıya başladık. Biraz top oynayın ya. 4-4-2'den de nefret ediyorum. Çok güzel geldik. Bu sefer tehlikeli geldik. Lallana hadi be. Gerçekten gol zannettim. Alayım mı gecesini? Düşerim barlara. Aha alırsın onu Bent. Ulan Bent bir topa bak, kafayı bile yükselmedi. Ay ay kafayı yiyeceğim ya. Şu topları böyle milisaniyelerle ayağından çıkarmıyor mu? Deli olacağım. Bent. Bent. Gol! Darren Bent. İşte bu. İlk birthday kartıyla attığım gol. Aha. Kontra. Villa. At Villa'nın önüne atsın. Villa. David Villa. Wow! Golazo! Darren Bent. İki oldu, duyamıyorum. Duyamıyorum. Villa çok güzel vurdu. Aman he, Ashley Cole. Ashley Cole ne yapıyorsun ya? Sana güvendik. Sana inandık. Bunu nasıl yaparsın? Lallana. Lallana. David Villa yine aldı sağ kanattan. Durdu. İçeri baktı. İnanılmaz bir pas. Callejon. Callejon. Callejon arka tarafa. Ulan oradan Ashley Cole kendi kafanı bir çıkaramadın değil mi? Bırakma Mario Gaspar. Martial çok tehlikeli. Soldan geliyor. Dakika 72. Bunu savuşturmamız lazım ama gol yiyerek savuşturmamamız lazım. Martial orada bir hareketler döndü. Döndürmeyin. Döndürmeyin. Adamsın Davies. Vurdurmayın, bırak vursun avuta. Bırak vurdu avuta. Oh tertemiz, kimseler yok. Koş oğlum Bent. Koş oğlum Bent'in önüne bırak Kobra'yı. Villa. David Villa. David Villa! 3 oldu. 3 oldu. Duyamıyorum. Duyamıyorum. Alayım mı gece seni? Düşelim barlara. Ezelim paraları. Hunharca. Yansın geceler. David Villa ile Bentler. <laughs> Adam fişek gibi vurdu ya yalnız. Zımba gibi vurdu. Çaktığı böyle iz kaldı. David Villa'nın attığı pas efsaneydi ya. Oyde Dele Alli. Alli atamaz o. Atamaz o, Buffon var orada. Benim bedava Buffon'um orada. Ander Herrera sağ kanatta Callejon. Jose Callejon. İçeri girdi. Villa'ya baktı. David Villa. Aa, orada çalım atacaktım. Ne oldu öyle? Takım bayağı kısa, o yüzden paslaşarak kullanacağım. Kim bu? Walcott. Uuu, süper pas. Bent. Bent. Uuu, Bent'e bakın. Bent'e bakın. Yine aynı taktik olur mu? Theo Walcott. Walcott. Dışarıda kim gördü? Albiol. Albiol. Önü de bomboş. Direkten döndü. Direkten döndü. Raul Albiol. Gole çok yaklaşmış. Şimdi kontra yer miyiz? Lukaku'yu indirin. İndiremedik. Çok güzel Mario Gaspar. Ulan çok güzel diyorum da adam müdahalesi gidiyor. Rakibe pas oluyor. Oo, Lallana süper çalım. Sol kanatta büyük boşluk. Theo Walcott. Theo Walcott. Walcott.
The fourth official has indicated minimum of 3 minutes of added time.
Aa, geçemedi lan. Geçse güzel gol olacaktı. Ashley Cole. Bir tane de Ashley Cole atar mı? Ashley. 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 Aa, o nasıl şut lan? O nasıl şut? Taca vurdu şerefsiz. Güzel galibiyet. Güzel galibiyet oldu. Bu kadroyla bir maç daha yapacağım. Evet, bu kadroyla bir maç daha yapacağım. Çünkü tadı damağımda kaldı açıkçası. <laughs> İlk başta kötü başladık ama şu an iyi oldu. İkinci rakip de geldi, bir Galatasaraylı kardeşimiz. Ona da buradan başarılar diliyorum. Kadrosu mütevazi bir Süper Lig kadrosu. David Villa sağda direkt. Bu maçta taktik maktik yok. Hücum. Callejon, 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 Callejon. Callejon, David Villa. Ah! Muslera. Dedim o gol olur. Ama galiba ters ayakta yakalandık. Solda vurduk. Alayım mı gecesi? Lallana. Lallana. Bent. Kim kaçtı oradan? Ander Herrera. Gol. Bu gol geleceği belliydi. Bayağı hızlı başladık. Herrera. 1-0.
Goal for the visitors.
Oo, Bruma'yla hızlı geldi. Bruma. İndirin. İndirin Bruma'yı. Durdurun durdurun. Durdurun. Çıktı o, çıktı. Ashley Cole uzadı oradan. Ashley Cole. Ashley. Ashley Cole. Ashley Cole. Ashley Cole. Chedjou'ya takıldı. Korner. Hadi bu sefer korneri keselim. Ander Herrera ortalara doğru. Lallana. Vay arkadaş. Emenike. Edin Visca. Visca. Visca iki kişinin arasından girdi. Ashley Cole. Gene güzel geleceğiz bu sefer de. Albiol. Baskıyı kurduk. Rakibi oyun sahasına yığdık. Rakibi oyun sahasına yığdık. Yine güzel bir kelime.
Callejon. Lallana, of, yine çok güzel geldik. Bakın pas yaptıkça daha güzel atak yapıyorsunuz. Bu her zaman, ay iki kaçtı. Her zaman tescilli bir şey. Yani pas yapıp takımınızı rakibe sahasına yığdığınız an daha kaliteli ataklar yapıyorsunuz. Abi yapıştı mı o sana top? Yok. Ama bakın acele bir pas işi bozdu. Aha bizde o. Kaç oradan. Ona değil ya. Ona değil lan, bu kaçıncı lan? Ona değil. Bent'in önünde kaldı Bent. Ulan. Ulan gene bir çarpmasın. Gene bizimkilere çarpıyor ya. Geri zekalılar. 10 şut. Darren Bent. Darren Bent. Ulan Bent. Ulan ne vitaminsiz adammışsın lan. Ne vitaminsiz adammışsın lan. Uuu, yine önünden geçti. Adamın tek işi koşup orta açmak ya. İnsan bu kadar vizyonsuz nasıl oynayabilir ya? İnsan ikinci bir taktiği olur ya. Walcott dakika 85. Sağ kanatta yine boşluk. Callejon. Ander Herrera. Yine Muslera arkadaşım, neymişsin sen ya vallahi. Ha, bomboşun bırakın. Orayı bomboş bırakın. Aynen. Darren Bent döndüremedi. Vay arkadaş ya. Neyse bitti. Gerçekten sinir bir maçtı. Aslında şu rakibi de eleştirmek istiyorum. Arkadaşım çok kötü oynuyorsun. Yani böyle oynayarak oyunun zaafını, oyunun tek bir zaafından böyle oynamaya çalışarak hiçbir şey yapamazsın. Böyle de yenilirsin. Çok sıkıcı bir maçtı ya. Yazık oldu şu 10 dakikama. Gerçekten çok sıkıcı bir maçtı. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. David Villa, Darren Bent ve Ashley Cole hakkındaki yorumlarınızı bekliyorum. Bu kadro zaten geçici bir kadro. Yani gidip bunu oynayacak halim yok. Öyle bir göstermek istedim sizlere. Neyse, adamsınız. Eyvallah.